Merhaba arkadaşlar. Sendeyiz Hocam'da çarpanlara ayırma 4. bölüme geçtik. 4. bölümde sevgili arkadaşlar tam kare, yani tam kare nasıl alınır bunları öğreneceğiz. Bunlarla ilgili soru kalıplarını çözeceğiz. Hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzdan önce yine bir not yazalım. Ne diyelim notumuza? Tam kare nasıl alınır? Şimdi sevgili arkadaşlar, bir sayının x artı y'nin karesi alınırken ana kuralımız var bizim. Yani aslında buradaki mantık şu. <clears throat> Pardon. X artı y ile x artı y'yi çarp diyor sana. O zaman tek tek çarpmak yerine bir kalıbımız var bizim. Konu anlatımında verdik bunu. Şimdi nedir kalıbımız? Birinci sayının karesi artı hangi işlem geliyorsa ortası artıysa artı, eksi ise eksi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi şurası ortası artı eksiden ziyade şöyle. X burada artı, y de artı. X'ini çarparsam artı olur. Ama şöyle yazdığımda x eksi y. Birincinin karesini alıyorsunuz. İkisini bir çarpın arkadaşlar. X çarpı y eksi x y. Bunun iki katını alıyorsunuz. 2xy artı y kare. Bunu şöyle öğrenin arkadaşlar. Tam kare alınırken ya birincinin karesi alacağım. Çünkü tam kare. Sonuncunun da karesini alacağım. Bir de bunların çarpımları lazım. Neden iki katını alıyorum? Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Şimdi birinciyi çarptım. İkinciyi de çarptım. Sanki birinciye de bir tane veriyorum, ikinciye de bir tane veriyorum. Yani aralarında tartışma olmasın diye çarpımların her zaman iki katını alıyorsun. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Tam kareler bizim için önemli. AYT'de de yani ikinci basamak sınavında da çok çok önemli arkadaşlar bu. Birincinin karesi, ikincinin karesi, ortaya da çarpımlarının iki katını yazıyorsunuz. Şimdi gelelim şuna. Şimdi soru kökenine baktığım zaman a artı 1 bölü a eşittir 7 olduğuna göre a kare artı 1 bölü a karenin değeri kaçtır? Şimdi ben soruyu çözerken şöyle düşüneceğim. Bana verilen ne, istenen ne? Verilen a artı 1 bölü a, istenen de bunun karesi. Yani bana açıkça diyor ki ya bunların karesini al diyor. O zaman hemen yazıyorum. A artı 1 bölü a 7'ymiş. Benden bunun karesini istiyor. Ben de o zaman her tarafın karesini alıyorum. Şimdi birincinin karesi aldım. A kare. İkisi de pozitif artı. Birinci ile ikinciyi çarpıp iki katını alıyorum. 2 tane a çarpı 1 bölü a artı ikincinin karesi 1 bölü a'nın karesi. 7'nin karesi ne oldu arkadaşlar? 49 oldu. Şimdi bakın. A kareyi yazdım. Şuraya dikkat edin. A ile a gitti. Ne kaldı? Artı 2 kaldı. Artı 1 karesi 1, a'nın karesi a kare. Burası 49. Bakın aslında olay çıktı ortaya. A kare lazım bana. 1 bölü a kare lazım ama 2'yi de karşıya atıyorum. 49 eksi 2'den 47 oldu. İşte benim aradığım ifade 47. Bunu ezbere de yapabilirsiniz. Ben kare aldığım zaman buranın karesi 49 olur. Bu ikisini çarpıp 2 katını aldığım zaman buradan da 2 gelir. Karşıya attığım zaman 2 eksi 2 olacak. 47 olur. Doğru cevabımız C seçeneği. İkinciye bakalım. İkinci sorumuza. Aşağıdaki verilen tam karelerin açımlarını yazalım. Hadi hep beraber yazalım. Birincinin karesi yazdım. Birinci ile ikinci ikisi de pozitif. O zaman artı. Çarptım 2x. 2 katı lazım. 4x.
Artı ikincinin karesi 4. Hemen buna bakalım. Birincinin karesi a kare. Eksi 1 ile artı a'yı çarptım. Eksi a 2 katı eksi 2a. Eksi 1'in karesi artı 1. Buna bakıyoruz. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi 3x. 2 katını aldım. 6x. İkincinin karesi 3'ün karesi eksi 3'ün karesi artı 9. Birincinin karesi a kare. Birinci ile ikinciyi çarptım. Eksi işaretler farklı olduğu için eksi. 2a 2 katını aldım. 4a artı ikincinin karesi artı 4. Sevgili arkadaşlar sadece bu yöne gitmeyin, bu yöne de gidin. Yani ne demek istiyorum? Bir ifadede bir kare var, 2'nin karesi. Bir kare daha var, x'in karesi. Kimlerin karesi? X ile 2'nin karesi. Bu ikisinin çarpımının iki katı var mı burada? 2x çarpı 2 4x var. O zaman bu bir tam karedir. Kimlerin karesidir? X ve y'nin tam karesidir diyoruz arkadaşlar. Geldik üçüncü. Aşağıda verilen ifadeleri tam kareye çevirin. Bakın tam aradığım yer. Kare var mı burada? Var. X. Kare var mı burada? Var. Neyin karesi? 2'nin karesi. Peki bu ikisinin çarpımının iki katı mı? Artı 2x 4x. Hayır, iki katı değil. Neden iki katı değil? 2 kere x 2x. 2 katı 4x ama bana eksi 4x lazım. O yüzden buraya eksi yazıyorum. Demek ki bu x eksi 2'nin karesi. İkinciye bakalım. Kare var mı? Var. Kare var mı? 9 var. 3. Çarpımlarının iki katı 3x 6x ama eksi 6x olacak. O zaman burası da eksi. Demek ki bu da x eksi 3'ün tam karesidir. Üçüncüye geldim. Kare var mı? 16 4'ün karesi A'da A karede A'nın karesi. Burası 9 3'ün karesi. Çarpalım ikisini 3 kere 4A 12A ama bana ne lazım? Eksi. 2 katı 24A bana eksi lazım. O yüzden buraya eksi alıyorum. Bu da nedir arkadaşlar? 4A eksi 3. Şöyle bir soru gelebilir. Hocam buranın değil de buranın eksisini alsam olur mu? Olur. Neden? Çünkü 4 eksi 3'ün karesi ile 3 eksi 4a'nın karesi aynıdır arkadaşlar. Değişen bir şey yoktur. Çünkü bizler biliyoruz ki tam karelerde veya mutlak değerlerde yer değiştirebiliriz. Böyle bir özelliğimiz vardı. Geldik dördüncü soruya. <clears throat> A eksi B3, A artı B4, A kare artı B kare ifadesinin toplam değeri nedir diyor. Şimdi bakalım. Ya bana aslında diyor ki bunun karesini al diyor. Şimdi A eksi B'nin. Şimdi arkadaşlar A kare artı B kare nereden gelir? Ya A artı B'nin karesinden gelir ya da A eksi B'nin karesinden gelir. Bana A eksi B verildiğine göre ben her iki tarafın karesini alıyorum. Alalım bunun karesini. Bakın. Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı 2AB artı ikincinin karesi B kare. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 9'a. Şimdi bana A çarpı B'yi vermiş mi? Vermiş. Kaç vermiş burayı? 4 vermiş. O zaman yazıyorum tekrardan.
A kare eksi 2 kere 4 artı b kare eşittir 9. Buradan a kare artı b kareyi yalnız bırakırsam 2 kere 4 8, eksi 8 karşıya attım, artı 8 oldu. 9 artı 8. Bunu da toplarsak 17 yapar. Değerimiz 17 oluyor. Ne verilmiş, ne isteniyor ve nasıl bulacağım? Ne verilmiş? X artı y. Ne isteniyor? X eksi y. Şimdi düşünün. Hocam x artı y verilmiş, x eksi y. Sakın değer vermeyin bu sorularda. Şimdi diyorum ki x artı y ile x eksi y verilmiş. Şimdi arkadaşlar x artı y'nin karesini alsam ne çıkar buradan? X artı y'nin karesi. X kare artı 2xy artı y kare çıktı 25. Peki benim elimde x, y var mı? Var 2. O zaman bunu tekrar yazsam x kare artı 2 tane 2 4 artı y kare 25. Peki buradan neyi elde ettim? X kare artı y kareyi buldum. Karşıya attım 21. Bu elimde dursun. 21. Bana ne lazım? X eksi y lazım. Şimdi x eksi y'nin ne olduğunu bilmiyorum. Buna tuttum, dedim ki k olsun bu. Şimdi buranın karesini alıyorum. Aldım. Alalım bunun karesini. X kare eksi 2xy artı y kare eşittir k'nın karesi. Şimdi arkadaşlar bakın x kare y kare var elimde benim. X kare artı y kare eksi 2xy k kare. X kare y kare nedir? 21. Buraya 21'i yazdım. 21. Xy 2 idi. 2 kere 2 4 k kare. 21 eksi 2 ne yapar? 21 eksi 4 17 yapar. 17 k'nın karesi. Buradan da k'mız ne oldu? Kök 17 oldu. Bakın cevabımız çıktı. Şimdi bu uzun. Peki başka nasıl yaparız? Hemen notunuzu alıyorsunuz arkadaşlar. Bunun bir kısa yolu var. Nedir kısa yolu? Şu. Şimdi diyorum ki x artı y'nin veya x eksi y'nin karelerinin neredeyse birbirine çok benziyor. Çünkü birincinin ikincinin karesi var. Tek fark şu. Ortaların birinde artı birinde eksi. O zaman diyorum ki ben x eksi y'nin karesini aldığımda bir de x artı y'nin karesini aldığımda şimdi bana lazım olan bu. Bunu arıyorum ben. Bu var elimde benim. X artı y verilmiş. Şimdi arkadaşlar x artı y'nin karesini aldığım zaman x kare y kare var. O zaman x eksi y'nin karesinde de var x kare y kare. Burada ne var? Artı bakın x kare var. Y kare var. Birinci ile ikinci çarpımın iki katı var. 2xy var. Peki burada ne var? X kare var. Y kare var. Ama eksi 2xy var. Şimdi pür dikkat. Benim elimde artı 2xy var. Bana lazım olan eksi 2xy. O zaman ben buraya 4 tane xy'yi çıkartırsam 4 tane x, y. Artı 2xy, eksi 4xy, eksi 2xy olur. İşte bu bir formüldür ama bunu ezberlemeyin arkadaşlar. Bu mantıkla öğrenin. Karelerini aldım. Tamam. Kareler var, kareler var. Birinde eksi 2xy var. Terazinin solunda, sağında da artı 2xy var. Şimdi dengeyi sağlayacaksınız. Ya burayı eksi 2xy ya da burayı artı 2xy, fark eden bir şey olmuyor. O zaman diyorum ki eksi 2xy bu kolda. Bu kolda da artı 2xy. Ben buraya eksi 4xy'yi koyarsam x'i de eksi 2xy olur. Bakalım böyle çözmeye çalışalım. O zaman hemen diyorum ki bakın kısa yol. Şöyle bir yapalım. Kısa yol. Şimdi bir daha yazalım. X eksi y'nin karesinden eksi 2xy gelecek. X artı y'nin karesinden artı 2xy gelecek. Ben 4 taneyi çıkartırsam x de eşit olur. X artı y 5. 5'in karesi. 4 çarpı x y 2. 25 eksi 8 17. Arkadaşlar x eksi y'nin karesi 17'ymiş. O zaman kendisi ne olur? Karesi 17 olduğuna göre kök 17 olur. Bakın hiç uğraşmıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Ve arkadaşlar 6. soruya geldik. A eksi B 1 bölü 3, A çarpı B 1 bölü 4 olduğuna göre A kare artı B kare nedir? A eksi B verilmiş, benden kare almam isteniyor. O zaman A eksi B'nin karesini hemen alıyorum. İşte 1 bölü 3'ün karesi nedir arkadaşlar? 1 bölü 9. Şimdi şurayı açtığımız zaman bakın arkadaşlar A eksi B birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2 tane AB artı ikincinin karesi B kare. Eşittir nedir? 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9. Şimdi AB'nin ne olduğunu biliyorum ben. AB 1 bölü 4. Yerine yazıyorum. A kare eksi 2 tane 1 bölü 4 artı B kare eşittir 1 bölü 9. Buradan arkadaşlar A kare artı B kareyi yalnız bırakalım. A kare artı B kare 2 bölü 4 eksi karşıya attım 1 bölü 9 artı 2 bölü 4. Şimdi şunu bir sadeleştirelim. Burası 1, burası 2. O zaman ne ile neyin toplamı? A kare artı B kare. Hemen düzeltiyorum. Sadeleşmiş halinde yazıyorum. 1 bölü 9 artı 1 bölü 2. Paydalar farklı arkadaşlar. O zaman paydaları bir eşitleyelim bakalım. Burayı 2 ile burayı 9 ile. Ne yaptı sonucu? 2 bölü 18 artı 9 bölü 18. Toplarsak bunda ne yapar? 11 bölü 18 yaptı. A kare artı B kare. Bakalım Ceyhan seçeneği. Geldik 7. soruya. <clears throat> X artı Y verilmiş, x kare artı y kare verilmiş, x çarpı y isteniyor. Zaten x artı y, x artı y'nin karesi, x kare ve y kare x artı y'nin karesinden elde ediliyor. O zaman ben x artı y'nin karesini alırsam karşıda 8, 8'in karesi. Ne oldu buranın açılımı arkadaşlar? Burası belli. 64. 64. Şimdi burayı açalım. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi benim elimde olan x kare artı y kare. O zaman bunları bir düzenleyelim. X kare artı y kare elimde var. 2xy'yi bilmiyorum. 64. Şu değer kaç verilmiş bana? 30 verilmiş. O halde arkadaşlar 30 artı 2 tane xy 64.
2xy yalnız kalsın. 30'u karşıya atarsam 64 eksi 30'dan 2xy ne oldu? 30 oldu. Peki xy ne olur arkadaşlar? X çarpı y 2'ye böldüğümüz zaman 15 olur. Ceyhan seçeneği. Geldik 8. soruya. A eksi 1 bölü A 4 olduğuna göre A kare artı 1 bölü A kare nedir? Hemen bana zaten bağırıyor. Diyor ki benim karemi al. Çünkü kare lazım. O zaman sorunun üstünde de karelerini alırsam birincinin karesi eksi olduğu için ortası birinci ile ikinci çarpımı eksi 2a çarpı 1 bölü a 1 bölü a artı ikincinin karesi 1'in karesi 1 a'nın karesi a kare. 4'ün karesi 16. Şimdi şuraya dikkat arkadaşlar, bunlar gitti. O zaman ne oldu burası? A kare artı 1 bölü a kare eksi 2 karşıya at artı 2 16 artı 2'den bunun da cevabı ne yaptı? 18 yaptı. Ama dikkat edelim, işareti eksi değil de artı alırsanız cevabı 14 işaretlersiniz. Bunlara dikkat edelim. Geldik 9. soruya. Yine aynı mantık. Her tarafın karesini alıyorum. Karesini aldım. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımlarının 2 katı artı ikincinin karesi 1 bölü x kare. Neye eşitmiş? 25'e eşit. Bakın arkadaşlar, x'ler yine gitti. O zaman x kare artı 1 bölü x kare 25 artı 2'yi karşı attım. Eksi 2. Buradan da cevabımız ne çıktı? X kare artı 1 bölü x kare 23 çıktı. Burada da eksi olmadığını dikkat edin. Yoksa 27 işaretlersiniz. Geldik belirli bir soru. Klasik bir soru arkadaşlar. 150 çarpı 156 artı 9. Şimdi ÖSYM amca size böyle bir soru sorarsa 3 basamaklı bir sayının çarpımını istemez sizden. Bunu çarpacaksın. Bir de ne yapacaksın? O 9'a toplayacaksın. Bir de bunun kökünü arayacaksın. Peki ne yapıyorum? Şimdi şu sayılar arasına bir bakar mısınız arkadaşlar? Ne var arasında? 6 sayı fark var. O zaman diyorum ki bunun tam ortasında bir sayı var benim. 150 ile 156 arasında 153 var. Bakın bu bir soru kalıbıdır. 153. O zaman kökün içerisini açıyorum. Diyorum ki 150'yi ben şöyle yazsam yanlış olur mu? 153 eksi 3. Evet. Peki 156'yı da 153 eksi 3 artı 3 yazsam 156 olur. Yanında da artı 9 var. Şimdi şu bir şey hatırlattı mı size? A eksi B, A artı B. Yani birbirinin iki kare farkı. Bir eksisi bir artısını çarparsak iki kare farkını verir. O zaman burası da arkadaşlar 153'ün karesi eksi 3'ün karesi artı 9. Devam ediyorum. 153'ün karesi, 153'ün karesi. Açmayacağım bunu. Eksi 3'ün karesi eksi 9 yapar. Artı 9. Şuna da söyle, bazı öğrencilerimiz diyor ki hocam eksi 3'ün karesini aldınız artı 9 yazdınız. Niye? Arkadaşlar Kuvvet kimin üstünde? Sayının üstünde. Sadece sayının karesini alıyorsunuz. İşarete dokunmuyorsunuz. Eğer şöyle olsaydı, eksi 3 parantez kare olsaydı o zaman bu artı 9 olurdu. Ama eksi 3'ün karesi, lütfen dikkat edin. Sadece 3'ün karesini alıyorsunuz. Eksi dışarıda. Ona karışmıyorsunuz. O zaman bakın bunlar gitti. Ne oldu burası arkadaşlar? 153'ün karesinin karekökü. Kare karekökü götürdü. Cevap da ne oldu? 153 oldu. Bursa seçeneği. Geldik 11. soruya. X artı y verilmiş 6. X çarpı y 5. X eksi y'nin pozitif değeri kaçtır diyor. Şimdi hemen arkadaşlar bana aslında şunu diyor. X artı y x eksi y'ye benzet. O zaman x eksi y'yi aradığıma göre x eksi y'yi x artı y'ye nasıl benzetiyorduk? Şimdi bunun karesini alırsam birinci ve ikincinin karesi var. Bunun da karesini alırsam birinci ve ikinci. Terazi gibi düşünün. Kareler var. Sağda da kareler var. Peki solda ne var arkadaşlar burada? Ortalarının iki katı var. Eksi 2xy. Peki burada artı 2xy var. Peki ben bu dengeyi sağlamak için burayı neyden çıkarmam lazım? Eksi 4xy'den ki denge sağlansın, eşit olsun. O zaman bunlar buna eşit. Hemen devam ediyorum. X eksi 2'nin karesi eşittir. X artı y karesi 6. 6'nın karesi 36 artı eksi pardon eksi 4 tane 4 tane 5. Burası ne oldu arkadaşlar? 6'nın karesi 36 eksi 20. Bu da gençler x eksi 2 niye yazmışım? Bu y olacak. X eksi y x eksi y'nin karesi 36 eksi 20. Devam ediyorum. X eksi y'nin karesi 16 yaptı. Şimdi arkadaşlar her tarafın karekökünü alırsam x eksi y'nin karesinin karekökü 16'nın da karekökü. Bunu bilerek alıyorum çünkü şundan dolayı. X eksi y'nin karekökü dışarıya x eksi y değil mutlak x eksi y çıkar. 16'da dışarıya mutlak 4, o da dışarıya zaten 4 çıkar. Şimdi mutlak 4 ama bunun içi negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Zaten bana pozitif değerini sorduğu için arkadaşlar cevabımız nedir? Artı 4'tür Denizli seçeneği. Ve geldik son sorumuza arkadaşlar. 3x artı 2 bölü x 5 olduğuna göre 9x kare 4 bölü x kare. Şimdi bakın 9, 3'ün karesi. 4, 2'nin karesi, x, x'in karesi. O zaman ben bunun karesini alırsam, buranın da karesini alırsam, birincinin karesi 9x kare, tamam. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 tane 3x çarpı 2 bölü x. Artı ikincinin karesi 4 bölü x kare. Niye eşit? 25'e eşit. Şimdi dikkat. X x'i götürdü. 9x kareyi yazdım. 9x kare. Bakın arkadaşlar. 2 kere 3 6 çarpı 2 12.
Artı 4 bölü x kare. Ne eşit? 25 eşit. Bir daha bakalım. 2 kere 3 6 12. Evet. Şimdi bana lazım olan ne? 9x kare ile 4 bölü x kare. Burada kalsın. 12'yi karşıya attım. Eksi 12 oldu. Buranın da sonucu 25'ten 12 çıkartırsak ne kalır? 13 kalır. Hangi seçenek? Denizli seçeneği. Evet sevgili arkadaşlar. Bakalım son soru mu? Evet, son sorumuzmuş. Bir sonraki yani çarpanlara ayırma 5. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.